Hoş geldiniz. Öncelikle bir taraftarımızı kaybettik bildiğiniz üzere. Koray Koral. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. İnşallah mekanı cennet olsun. Bu galibiyeti biz camia olarak ona armağan etmek istiyoruz. Maçla ilgili maçtan önce sizinle beraberdik, zaten konuştuk. Evet, eksiklerimiz vardı, sakatlarımız var, milli takımdan dönenler var. Bunları konuştuk. Ama bunun dışında çok iyi bir milli takım arası geçirdiğimizi söyledim maçtan önce de. İyi hazırlandık bu maça. Oyuncularımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler ve istediklerimizi neredeyse eksiksiz yerine getirdiler. Böylesine zor bir deplasmanda iyi bir takıma karşı 3 golle kazanmak beni çok mutlu etti. O yüzden onları tebrik ediyorum.
Evet, sorusu olan buyurun Ömer Bey.
Ömer Çelik, Özgür Kocaeli Gazetesi. Hocam öncelikle tebrikler. 4 eksiğimiz vardı bu maçta. Öte yandan milli takıma gidip de hiç antrenmana katılamayan futbolcular vardı. Mecbur bir formasyon değişikliğine gittiniz ama bu takıma olumlu yansıdı gibi gözüküyor galibiyetten ötürü. Siz neler söyleyeceksiniz bunlara?
Evet, tabii sadece milli takımdaki oyuncuların olmayışı ya da sakatlarla ilgili değildi bugünkü diziliş. Biraz da Konyaspor'a göre hazırlanmıştık. Elimizdeki oyuncular buna uygun oyunculardı. Öyle düşündük en azından. Düşündüklerimizde sahaya yansıttıkları için mutlu oldum. Maçı kazanmak için bir strateji belirledik. Bunun sonucunda da maçı kazandığımız için mutluyum.
Sizin buyurun arkadaşlar.
Az Kocaeli Hakan Yağcıoğlu. 2 hafta önce, 3 hafta önce tartışılan işte hoca gitsin, şu gelsin, küme düştük gibi iddialara karşı taraftar Selçuk İnan kalacak. Kümede düşsek, küme düşsek bile kalmalı diye bir anket sonucu çıktı biliyorsunuz. Ve sonunda şimdi belki konuşmanın zaman değil ama sabırla her şeyin olduğunu söylemiştiniz ve oldu. Takım oturdu. Bugün anlamlı bir galibiyet aldık. Kocaelispor'un bundan sonraki hedefi nedir? Yani son 3'ü son 4'ü düşünmüyoruz artık. Çünkü bizden önce çok küme düşecek takımlar var. Bundan sonraki çıta neresidir?
Sizinle ilk toplantımı yaptığım günden beri neredeyse aynı şeyi söylüyorum. Hayatımı da öyle yaşadım, geçirdim, hep öyle diyorum. Ben ne son üçü ne de ilk üçü düşünüyorum. Ben maçı kazanmak için sahaya çıkmaya çalışıyorum. Oyuncularımı bu şekilde motive etmeye çalışıyorum. Her maçı kazanmaları gerektiğini, bunun için mücadele etmeleri gerektiğini söylüyorum. Yeni bir takımız, uzun bir aradan sonra lige çıktık. Bir şeyleri oturtmak kolay değildi. Bunu zaten hep konuştuk. Sağ olsun camia, taraftarlar bizim arkamızda durdu. Bunu fazlasıyla da hissettirdiler. Bundan sonra da benim için hiçbir şey değişmeyecek. Ben kendim burada olduğum sürece bütün benliğimle Kocaelispor'a iyi bir şekilde hizmet etmeye çalışacağım. Elimdeki oyuncuları geliştirmeye çalışacağım. Hep böyle baktım. Bunun sonucunda kazanırsak ve yukarılarda olursak bütün hedeflerimi gerçekleştirmiş olacağım. Evet, iyi yoldayız ama ne iki galibiyetle her şey bitiyor, ne de iki mağlubiyetle her şey bitiyor.
Uzun bir maraton, hep devam etmeniz gerekiyor. Düşseniz de kalkmanız gerekiyor. En yukarıdayken de dikkat etmeniz gerekiyor. Maalesef böyle bir lig burası. Bunun da bilincindeyim. O yüzden de oyuncularımı bu şekilde de düşünmeye, sevk etmeye çalışıyorum en azından.
Hocam Yiğit Bey vardı ama.
Hocam tebrikler. Camia adına çok önemli bir galibiyet. Bugün zorunluluktan oyun formatında bir değişiklik yaptınız. Yani üçlü stoperle başladınız. Yine önümüzdeki hafta bu sistem devam edecek mi? Bir de sakat oyuncularımızın son durumu nedir?
Evet, az önce de söyledim, zorunluluktan yapmadım bunu. Aslında bütün hafta boyunca bu şekilde hazırlandım maça. Dediğim gibi Konyaspor'u analiz ettik. Bu şekilde oynamak kafamda tam bizim takıma uygundu. O yüzden zorunluluktan olan bir şey değildi. Onun dışında önümüzdeki sakat oyuncularımız Bruno Petkovic birkaç hafta aramızda olmayacak ama net bir şey söyleyemem çünkü doktorlar da henüz tam net bir şey söylemiyor. Haydara da yine 1-2 hafta içinde muhtemelen döner. Darko da 2 hafta sürebilir. Tabii bunlarla ilgili konuşmak henüz erken çünkü tedavi süreçlerini doktorumuz bizden daha iyi biliyor. Zaten kulüp bununla ilgili açıklama yapacaktır. İnşallah en kısa sürede aramıza katılırlar.
Buyurun.
Hocam, Gökhan Beşiktaş, Kocaeli Gazetesi. Ahmet Sagat aylar sonra kadrodaydı biliyorsunuz. Süreci çok iyi biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Ahmet Sagat'ı gelecek haftalarda A takımda devam edecek mi? Kazanmaya yönelik bir ayrıca bir çabamız olacak mı? Ahmet Sagat'ın mental olarak durumu nasıl hocam?
Tabii aramızda olacak sadece Ahmet Sagat değil, bütün kadroya giremeyen oyuncular bizimle antrenman yapıyorlar en azından. Ahmet bir süreç yaşadı. Takımdan ayrılma ihtimali vardı ama ayrılmadı. Ayrılmadıktan sonra hepsi bizim oyuncumuz. Onlara yardım etmemiz lazım. Onları sürekli yukarı çekmek için çalışmamız lazım. Hepsi için aynı şeyi söylüyorum. Dolayısıyla da bundan sonra tabii ki aramızda olacak. İyi olduğu dönemde de Ahmet, Furkan, Ege, kimse, Bünyamin belki de şans bulacaklar. Çalışmalara devam etmeleri lazım.
Evet. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.